Beyaz'la Joker'de hadi bakalım hayırlısı diyerek ilk sorumuz gelsin. Deyime göre çok sıcak ve acı şeyleri kolayca yiyebilen birinin ağzı ne ile kaplıdır? Teneke, altın, gümüş, bakır. Süremiz başladı. altmış saniye.
Neyle kaplıdır?
Vallahi altınla kaplı değildir herhâlde. Eee, teneke olması gerekir.
Öyle mi?
Evet.
Ya sen bilirsin.
<laughs> Evet, çok iyi bir yarışmacı.
<laughs>
E teneke diyoruz.
Teneke.
Evet.
Mutabık mıyız?
Mutabıkız.
Mutabıkız. Deyime göre çok sıcak ve acı şeyleri kolayca yiyebilen birinin ağzı neyle kaplıdır dedik. Teneke dedi Şükran Hanım ve İbrahim Bey. Mutabık kaldık. Bakalım doğru cevap teneke mi? Efendim kolay bir soruydu. Ee, evde yarışıyor musunuz? Yarışırken diyor musunuz ben olsaydım bilirdim bilemezdim.
Evet.
Öyle burada daha farklı.
Evet.
Seviyorum yarışma programlarını.
Ben de seviyorum ya.
Evet.
Gerçekten şu yarışmayı yapmamın ilk sebeplerinden bir tanesi de çok yarışma programı seyrediyordum. Bir de lazım.
Evet.
Biraz lazım yani.
Soruları biraz zor ama bazıları.
Kimin? Bizim mi? Evet.
Evet, bazı ileriki aşamalarda.
Çok spesifik sorular geliyor.
İleriki aşamalarda
Evet, çok özel
<chuckles>
zor, evet.
sorular geliyor.
Evet, oraya da geleceğiz. Ama inşallah onlar size kolay gelir.
İnşallah. Amin.
Evet, beş bin lira cebimizde ve ikinci sorumuz geliyor. Bakalım sorumuza. yirmi beş bin lira değerinde bir soru. Haritaya bakıldığında çizmeye benzetilen Avrupa ülkesi hangisidir? Görelim şıkları. Portekiz, İspanya, İtalya, Avusturya.
Bunu ben söyleyebilir miyim?
altmış saniyeniz başladı.
Tabii, buyur. <chuckles>
<laughs> Ben söylemek istiyorum ama izin verirse.
Veriyor mu?
<laughs> Vermiş.
Verdim. <chuckles>
İtalya.
İtalya.
Evet.
Evet.
Mutabık mıyız?
Mutabıkız.
Mutabıkız İtalya'da. Gittiniz mi?
Gittik.
Vallahi. Gezer misiniz çok?
Çok.
Şükran çok seviyor gezmeyi. Ben biraz bazen oturmayı istiyorum ama mecburiyetten <laughs> gidiyorum.
En son nereye gittiniz?
Ee, Japonya ve Güney Kore'ye gittik. Daha önce de Çin'e gitmiştik.
Oo, evet, bayağı uzaklara da.
Paraları bitirdik.
Buradan kazanmaya geldik. <laughs>
Bravo.
<laughs> Buradan kazanmaya geldik inşallah.
Eğer buradan üç milyonu alırsam Güney Afrika'ya gitmeyi düşünüyorum.
Ama bu arada
Ben niye şu anda kendimi kullanılıyormuş gibi hissettim ya?
yok estağfurullah.
Yani kendim şu anda hani Güney Afrika'ya gidemesinin sorumlusu benim gibi hissettim ya.
Ama sizsiniz. <laughs>
<laughs> Bir de mesela benim yüzümden.
Ama bu arada Şükran civcivden korkar. Güney Afrika'da aslan kaplan. Ben de bunu anlamıyorum ama
Ama belki sadece civcivden korkuyor. Yani onu...
yo, bütün hayvanlardan korkuyor.
Evet.
Ama e, yani nasıl bu iş anlamıyorum. Ben gene aynı kural. Evet, tamam, peki kuralından.
<laughs> Bakalım doğru cevap neymiş? İtalya. Doğru cevap.
Oh.
yirmi beş bin lira cebimizde. elli bin liralık soru için bakalım sorumuza neler geliyor. Komşuya gidip bir onluk alma ifadesi hangi matematik işlemi için kullanılmaktadır? Toplama, bölme, çıkarma, çarpma. Süre başladı. altmış saniye. Çocuklarınızdan belki bilirsiniz. Bir, çok popüler bir laftı bu cümleydi.
Sence?
Bence çıkarma. Sence?
Bence toplama diye düşünüyorum ama sen bilirsin. Yani <laughs> bilmiyorum.
Mutlu evliliğin sırrı gerçekten. Evet. otuz saniye.
Bir onluk alma ifadesi.
Şimdi hani top çıkarırken gidin buradan bir onluk alıyorsun, geliyorsun o sayıyı yukarıya ibla edip tekrar çıkarma yapıyorsun ya.
Hmm.
Öyle. <chuckles> Ben öyle düşünüyorum.
Tamam, peki çıkarma olsun. <laughs>
on saniye.
Evet, çıkarma diyoruz.
Çıkartma.
Mutabıkız.
Mutabık mıyız?
Mutabıkız.
Bak, yaş grubu genç bir seyircimiz var. Soralım onlara. Toplama diyenler kaldırsın. Bir kişi.
Taraftar.
O da zaten kaldırdıktan sonra böyle yaptı. Niye ben?
A
Dedi ve indirdi aşağıya. Bölme diyenler kaldırsın. Çıkartma diyenler kaldırsın.
O herkes.
Evet. İbrahim abi dışında herkes stüdyoda el kaldırdı.
İşte bak haddimi biliyorum.
Abi estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah. Evet, bakalım doğru cevap çıkartmaysa elli bin liraya gidiyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Bravo.
Sen bu soruyu biliyor muydun?